İyi Kötü Borsa YouTube kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul'da Cuma günü sert bir düşüş gördük. Bu düşüşe hem teknik olarak dolar bazında, T L bazında olmak üzere bir de hem spot hem VIOP tarafı takaslar üzerinden bir değerlendirme yapacağız. Hemen şöyle T L tarafındaki grafiklerimizle başlayalım. Daha önceki değerlendirmelerimizde biz şunu söylemiştik. Burada bir O B O ihtimali olabilir demiştik. Ve bu ihtimal gitgide maalesef güçleniyor. Bakın şurada omuz baş omuz grafiğimizin gittikçe derinleştiğini görüyoruz. Şimdi buradaki omuz baş omuzun şartı neydi? dokuz bin altı yüz altında bir kapanış yapmamak. Cuma günü ise şurada dokuz bin altı yüz altına bir sarkma gördük. dokuz bin yedi yüz yetmiş beşe kadar. Daha sonrasında tam desteğin üzerinde dokuz bin altı yüz üzerinde bir kapanış gördük. Eğer ki şu bahsettiğimiz omuz baş omuz çalışması muhtemel senaryoyu düşünürsek bakın. Düşüş nereye kadar devam edebilir? Ona dilerseniz hemen bakalım. Şuradan tepeden on bin yüz altmış civarlarından bir düşüş alırsak dokuz bin altı yüz civarlarına. Hedefimiz neresi olabilir? Düşüşün arkasından. Şurada dokuz bin yetmişler, dokuz bin yüzler, kabaca dokuz binler civarında bir düşüşün gelme ihtimali yüksek kısada. Burada önemli olan noktalardan bir tanesine değinmek istiyorum. Şurada bakın hacim yukarı doğru giderken düşüş gelmiş. Yani bu ne demek? Hacimli bir düşüş görmüşüz. Yükseliş ve düşüşlerin sağlıklı olması için hep ne deriz biz? Hacimli bir yükseliş, hacimli bir düşüş isteriz. Eğer ki pozisyonlarımızı ne tarafa göre ayarladıysak burada da düşüşün hacimli gelmesi bize korkutucu gelebilir. Çünkü devamında eğer ki destek altına bir sarkma gelirse, çünkü bakın dokuz bin altı yüzleri defalarca test ettik ve cuma günü artık aşağı bir sarkma da geldi. Burada artık önümüzdeki iki hafta önemli olacaktır seviyeleri gözlemek açısından. Bir de hareketli ortalamalara bakacak olursak hem iki yüz günlük hem elli günlük hareketli ortalamaların altında seyrediyoruz. Son iki haftadır, üç haftadır diyebiliriz. Bu da maalesef olumsuz durumlardan bir tanesi. Eğer ki yukarı doğru bir hareket görmek istiyorsak burada hem iki yüz hem de elli günlük hareketli ortalamaların bu da yaklaşık on bin civarı diyebiliriz. Gitgide tabii zamansallıkla beraber aşağı gelecektir. dokuz bin dokuz yüz on bin üstüne bir sıçrama görmemiz gerekecek eğer yukarı hareketi istiyorsak. Dolar bazlı grafiğe de haftalık bakmak istiyoruz. Burada da önemli bir nokta var. Evet, dolar bazlı grafikte de bir O B O ihtimali var. Bu O B O'dan nereye kadar gelir dersek tepelerden üç yüz kırk iki dolarlardan şu anda iki yüz altmış altı dolarlara, iki yüz altmış üç dolarlara bir düşüş geldi. Eğer ki bu O B O'da iki yüz elli dolar altında kapanış gelirse şuradan nereye kadar olabileceğini düşünelim. Düşün. iki yüz elli dolar altında bir kapanış gelirse burada da yaklaşık iki yüz dolarlar civarına doğru bir düşüş gelecektir. Tabi dolar bazlı bu iki yüz dolarlar dolar kurunun aşağı yukarı hareketleriyle beraber değişiklik gösterecektir. Şu anda yedi binler civarı diyebiliriz. Bu da yaklaşık yüzde ne kadarlık? yüzde yirmilik, yüzde yirmi üçlük bir düşüş yapıyor. Tabi bu çok sert gelmeyecektir. T L taraftaki grafiklerde genelde hedefler daha hızlı gelirken, çünkü burada şuradan tekrardan ölçüm yapacak olursak yüzde beş buçukluk altılık bir düşüş var. Bu dolar bazlı grafiklere göre daha uzun vadede çalışan bir grafik oluyor. Evet. Şurada dokuz binler civarından düşüş gelebilir. Dolar bazlı taraftaki daha yüksek bir düşüş. Daha önceki benzer bir düşüş şuradan görebiliriz. Bakın yılbaşından Ocak iki bin yirmi üçten yıl ortasına kadar Haziran iki bin yirmi üçe kadar bir düşüş görmüştük dolar bazlı. Burada tabii doların kurun hareketi de önemliydi. Daha sonrasında yukarı doğru bir boğa piyasası izlemiştik. Burada da eğer ki iki yüz elli dolar altında biz kapanış yapacak olursak, bu sürekleşi, e, sürekli olursa aşağı doğru hareketin gelme ihtimali yüksek. Yani bu da tabii bir haftada on günde olacak bir durum değil. Aylar sürecek bir düşüşten, dolar bazlı düşüşten, doların yükselişiyle beraber belki Borsa İstanbul'un yerinde sayması, bu da dolar bazlı düşüşe riayet eder. iki yüz dolar civarına doğru bir düşüş gelecektir. Ben hem T L hem dolar bazlı grafikleri maalesef pek olumlu göremiyorum. Bu yüzden yeni pozisyon açmak için buradaki destek direnç seviyelerini gözleyeceğim. T L bazlı dokuz bin altı yüz, dolar bazlı iki yüz elli dolar üstünde kalıcılık izlemeye çalışacağım. Önümüzdeki ay çok önemli. Neden? S P K da hafta sonu bir duyuru yayınladı. Bir basın duyurusu yayınladı ve Cuma günü olan işlemlerin inceleneceğini söyledi. Yani bu şunun için önemli. Birazdan takas tarafına da bakacağız. Hangi kurumlar burada nasıl pozisyon almış diye. Mart ayında iki tane önemli kararımız var bizim. Birincisi üç Mart'ta gelecek olan enflasyon ve sekiz Mart'ta Merkez Bankası'nın faiz kararı gelecek. Bu yıl biliyorsunuz sekiz tane toplantısı olacak Merkez Bankası'nın. Bir tanesi yapıldı, kaldı yedi tanesi. Mart ayındaki şu yönden önemli olacak. Borsa bence artık bir faiz kararının merkezin siyasi baskı altında mı yoksa hür iradeyle mi hareket ettiğini görmek istiyor. Bunu da Mart ayında net olarak görebileceğiz. Olası bir faiz düşürmeme durumunda ise maalesef borsaya hiç olumlu yansımayacaktır. Çünkü önünü görmek istiyor burada yatırımcılar, artık faizin alternatif olarak çıkmasını istiyor gündemden borsa yatırımcısı. Henüz maalesef faizler yeterli seviyeye inmemiş durumda. Bunu Mart ayı ile beraber gidişatın daha da netleşeceğini söyleyebiliriz. Dilerseniz bir de takas tarafına bakalım. Cuma günü satış tarafında Yapı Kredi ve Bankof'un sert işlemleriyle beraber iki kurum toplamda yüzde yetmiş beşe kadar bir satış getirdi. Bu da maalesef aşağı doğru hareketi tetikledi. Zaten burada S P K'nın duyurusuna Yapı Kredi'de yapılan spekülasyonun üzerinden bir açıklama yaptı. Şunu söylediler. Biz sadece müşterilerimizin bize ilettiği emirleri doğrudan borsa tarafına iletiyoruz. Yaptığımız bir spekülasyon vesaire bu gündemde değil. Bununla alakalı da yasal hakkımızı kullanacağız dediler. Burada gidişatı görmek önemli. Yani olası S P K ve savcılar tarafından buradaki herhangi kuruma bir yaptırım gelmezse kısa vadede pek olumlu etkileyeceğini söyleyemeyiz. İşlem iptali olur mu? Geçmişte yani çok nadiren gördüğümüz durumlar ama borsa tarihinde bununla alakalı da gidişatı görmek önemli. Bakalım S P K ve savcılardan nasıl bir hareket gelecek. Spot tarafındaki cuma günü pasta bu şekildeydi. Bir de asıl Viop tarafına.
Viop tarafında yılbaşından itibaren aslında ne görüyoruz? Son birkaç aydır bakın short tarafında olan Bankof var. Bankof inanılmaz karlar yazdı. Borsanın son özellikle birkaç ayında bu short tarafında. Şimdi Bankof'ta ilginç bir durum var. Artık yeni vadeye ay sonunun gelmesiyle beraber taşınmalar başladı. Bakın burada short tarafında yer alan Bankof'un artık yeni vadede long tarafta yer aldığını görüyoruz. Şurada yirmi altı bin pozisyon açmış. Tabii bu önemli olacaktır. Bankof bu tarafta kalıcı olacak mı? Bunu göreceğiz. İkincisi şu önemli. Bakın burada ise T E B yatırım long taraftayken yeni dönemle beraber ufak da olsa short tarafta bir pozisyon aldı. Burada şu akıllara geliyor. Bankof ve T E B ters taraflı mı işlem yapacaklar? Yer mi değişecekler? Bu önemli. En önemli kısımlardan bir tanesi de iş yatırımın çok devasa bir pozisyonu var. Short tarafta bunlar da yine çok iyi karlar yazdılar. Bunlar bakalım yeni vadeyle beraber henüz tahtada net bir yer almış değiller. Long tarafta mı short tarafta mı yer alacaklar? Bu da önemli. Diğer önemli kısımsa bakın diğer kısmı şurası. Long tarafta. Burası genelde K Y diye nitelendirilir. Küçük yatırımcı diye. Yani burası çok büyük devasa zararlar yazdı. Teminat tamamlamaların en büyüğü buradan geldi genelde geçtiğimiz ayda. Yeni vadeyle beraber burada diğer tarafta hem long hem short tarafında daha dengeli bir dağılım görüyoruz. Göreceğimiz, izleyeceğimiz hareketler bir tanesi net olarak Bankof long mu short tarafta mı yer alacak? İş yatırım pozisyonları ne tarafa taşıyacak? T E B ne tarafa taşıyacak? Bunlar önemli ve yeni vadeyle beraber diğer kısmının daha dengeli mi yoksa bu vadedeki gibi daha dengesiz bir dağılım mı olacak? Burası da önemli. Evet, hem T L bazlı hem dolar bazlı teknik görünümlere baktık. Bir O B O ihtimalinden bahsettik. Takasta Cuma günü Yapı Kredi'nin başı çektiği bir düşüşten bahsettik. Asıl Viop tarafındaki pastalar önemliydi. Artık önümüzde son zaman dilimleri kaldı bu vadenin. Yeni vadeyle beraber oyuncuların özellikle çok büyük karlar yazmış Bankof ve İş Yatırım'ın, büyük zararlar yazmış T E B Yatırım'ın ne tarafta rol alacağı merak konusu. Bir diğer konu da diğer yani küçük yatırımcı diye tabiri yaptığımız vadeli taraftaki yatırımcıların artık daha dengeli bir dağılım olduğunu görüyoruz. Yeni vadeyle beraber burada hala büyük pozisyonlar var. Dağılım ne tarafa gidecek? Bunu izlemek önemli olacak. Ben dediğim gibi T L tarafında dokuz bin altı yüz, dolar tarafında ise dolar bazlı sekiz yüz elli dolar altı üstü farklı işlemler göreceğimizi düşünüyorum. Bu yüzden yeni pozisyon açmak için acele etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Mart ayındaki faiz ve enflasyon, e, verilerinin borsa tarafında yansımalarını göreceğimizi düşünüyorum. Yılın ikinci yarısının borsa açısından özellikle yan tahtalar açısından daha iyi geçebileceğini düşünüyorum. Aşağılara doğru yan tahtalar artık üçte birine, dörtte birine inmiş tahtalar var. İyi alım fırsatlarının yavaş yavaş doğacağını düşünüyorum. Tabii burada kademeli alım en güzeli aslında. Yani birden portföyü bir noktadan bağlamak belki psikolojik açısı, açıdan zorlayıcı olabilir. Bu yönden kademeli alımı görmek önemli olacaktır. Kademeli olarak izlemek önemli olacaktır. Evet, teknik kısımda ve takas kısmında dağılımlar bu şekildeydi.
Umarım herkes için bol bereketli, kazançlı bir hafta olur. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalı seviyorsunuz, takip ediyorsunuz demektir. Abone olup beğenilerinizi ve yorumlarınızı da belirtirseniz çok mutlu oluruz. Eleştirilerinizi her zaman söylediğimiz gibi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Herkese bol bereketli bir hafta diliyoruz.